Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün neler yaptım? Bugün ortalama 5 saate yakın bir çalışma yaptım. Güne ilk önce paragraf başladım her zamanki gibi. Bayağı yanlışım çıktı. Çok fazla yanlışım çıktı. Bunu göstermek istemiyorum aslında ama her şeyi açık ve net göstereceğim bu kanalda. Bayağı yanlışım çıktı. 18 sorudan 7 yanlışım çıktı. Batırdım. Neden oldu bilmiyorum. Ama yanlışlarıma baktım. Yapılabilir yanlışlar. Olsun. Ardından da Bilgi Sarmal'ın TYT Matematik kitabından şöyle mutlak değer bitirdim. Şu şekilde mutlak değer bitirdim. Notlar falan aldım. Yapamadıklarıma baktım. Zaten önemli olan yapamadıklarıma bakmak. Güzeldi. Öğretti. Geliştirdi beni mutlak değerde. Ardından da orijinalin TYT Matematik kitabından mutlak değer sorularını çözdüm şöyle, şu şekilde. Bu da güzel bir çalışma oldu. Mutlak değeri güzel bir şekilde tamamladığımı düşünüyorum. Fakat bu konu hakkında biraz daha fazla soru çözeceğim. Çözmek gerekiyor diye düşünüyorum zaten. Kronometremde 2 saat var. Fakat bugün kütüphaneye gittim. Kütüphaneye kronometreye götürmeyi unutmuşum. Bundan dolayısıyla telefondan kaydettim süremi. Ortalama bir 2,5-3 saat daha çalışmışım. Yani 4,5-5 saat falan sürmüş. Şu bugün çalışmam. Dün daha fazla çalışırım demiştim. Biraz kendimi kasmaya düşmüştüm. Olmadı. Yapamadım. Yapamadım diyemeyeceğim. Yapmadım. Yapmak isteseydim her türlü yapardım diye düşünüyorum. Bahane uydurmak istemiyorum. Gerçekçi olacağım. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.